Merhaba. Videomuz başlamak üzere. Sadece size altta bulunan katıl tuşunu kullanarak BSM TV'yi büyütmemize, daha büyük projeler üretebilmemize ve sürdürebilmemize katkı sağlayabileceğinizi hatırlatmak istiyoruz. Unutmayın, BSM TV sizin katkılarınız dışında herhangi bir fon ya da benzeri kaynaktan yararlanmamaktadır. Hepimiz için, hep birlikte. Rusya'nın Ukrayna'ya dönük askeri harekatında Devlet Başkanı Putin'in denazifikasyon iddiası fazlaca tartışıldı. Bir kısım yazar Ukrayna'da nazifikasyon olmadığı konusunda hala ısrar ediyor ya da Putin'in denazifikasyon söyleminin hamasi olduğu iddia ediliyor. Kimi bunları bilmezlikten, kimi de hakikati çarpıtma amaçlı söylüyor. Fakat ülkenin Yahudi azınlığı yıllardır ülkedeki nazifikasyon sürecini bas bas bağırarak anlatıyor.
Our government encourages nationalistic groups. Our government encourages glorification of Nazi collaborators, mass murderers, and murderers of Jews. Literally, there are hundreds of monuments, streets named after killers of Jews. You can't this imagine in the West. You can't imagine in France, for example, a monument to a policeman who were escorting Jews to the Nazi death camps. Our government continuously rejecting invitation to become member of International Holocaust Remembrance Alliance. We have anti-Semitic incidents every day. Various. Vandalism on mass graves, Holocaust mass graves, vandalism on Jewish monuments. Shalom Aleichem latest was vandalized with swastikas in Kiev, center of Kiev. Babi Yar, whatever. No one was ever convicted. They always deny the issue.
Bir savaş var. Bu kentin Azak Taburu tarafından karargaha çevrildiğini epeydir Batı basını da söylüyordu. Maydan'da Azak Taburu ve türevi onlarca grup ülkenin çeşitli bölgelerinde çeteleşerek yağma, tecavüz, işkence ve cinayet gibi çok sayıda suça karıştı. Bu suçlara rağmen hepsi 12 Kasım 2014'te İçişleri Bakanı Arsen Avakov tarafından yasal statüye kavuşturularak Gönüllü Taburlar adı altında suç faaliyetlerini sürdürdü. Bahsi geçen gruplardan başlıcaları şöyle. Tornado Taburu. Maydan'dan sonraki gazeteci cinayetlerinde adı geçen Tornado Taburu, hakkındaki suçlamaları takiben 2015'in ortalarında dağıtıldı. Faaliyet alanı Lugansk bölgesiydi.
2014'ün Eylül ayında kuruldu. İlk mensupları yağmacılık nedeniyle dağıtılan eski Şahtersk taburu milisleriydi. Taburun ilk etapta istihbarat ve sabotaj faaliyetlerinde kullanılması planlanıyordu. 2015'in Mart ayında Ukrayna Askeri Savcılığı Tornado Taburu mensuplarına tecavüz, cinayet ve organize suç örgütü kurmak suçlamalarıyla işlem başlattı. 17 Haziran'da polis birimleri taburun 8 mensubunu ve sabıka kaydı olan ve o sırada Dnipropetrovsk Hastanesi'nde tedavi gören tabur komutanı Ruslan Onishchenko'yu gözaltına aldı. Onishchenko eski polis amiriydi. Savcılığın hazırladığı iddianameye göre tabur mensupları yalnızca Mart ayının son 2 haftasında toplam 10 kişiyi kaçırarak ağır işkencelerden geçirdi. 8 Haziran'da İçişleri Bakanı Arsen Avakov taburun dağıtılması talimatını verdi. Avakov'un talimatına karşılık tabur mensupları Severodonetsk'teki bir okulu karargaha çevirip burada barikat oluşturdular. Kolluk güçleriyle girdikleri çatışma can kaybı olmadan sona erdi. Avakov, yaşananların ardından Facebook hesabından yaptığı açıklamada suça karışmayan Tornado mensuplarının idari soruşturmadan geçtikten sonra silahlı kuvvetlerde hizmet vermeye devam edeceklerini yazdı. Tornado mensupları görevini namusuyla yerine getiren kıymetli savaşçılardır. İlovaysk'ta görevlerini kahramanca yapanlar profesyonel bir incelemeden ve farklı bir birime kaydolduktan sonra hizmetlerini sürdürecekler. Azak Taburu. Bugün var olan en faal neonazi grup. Azak Taburu 2014'ün Mayıs ayında Zaporijya Oblastı'na bağlı Berdyansk'ta kuruldu. Sonrasında karargahını Mariupol'a kaydırdı. Neonazi kimliğini hiçbir zaman gizlemeyen taburun elemanlarından küçük kara adamlar diye bahsediliyor. Örgüt bünyesinde çok sayıda yabancı savaşçı var. Bunlar arasında İsveç, İtalya, Fransa, Kanada, Belarus ve Rusya vatandaşları var. Taburun kurucusu Sosyal Milliyetçi Kongre ve Ukrayna Vatanseverleri adlı parlamento fraksiyonlarının başında olan Andrei Biletsky.
Слава Україні!
Beyaz Şef lakabıyla anılıyor. Biletsky'nin paramiliter kariyeri epey köklü. 2002'de Harkov'da Trizup adında neo-Nazi örgüte liderlik ederek işe atıldı. Biletsky, 2011 yılında Borispol kentindeki Lenin heykelini havaya uçurma planında yer aldığı suçlamasıyla tutuklandı. 2014 Maydan darbesini takiben ortaklarıyla beraber cezaevinden salıverildi. Biletsky, Ukrayna ulusunun vazifesinin beyaz ırkın Samilerin başını çektiği aşağı ırklara karşı Haçlı seferlerine liderlik etmek olduğunu iddia ediyor. Ayrıca nasyonel sosyalizmin Ukrayna'nın tüm kadim Aryan değerlerini uyandıracağını öne sürüyor.
Якщо говорити про логіку подій, то найгірший варіант – це заморожування конфлікту. Це гангрена, яка буде потроху з'їдати всю країну.
місяць за місяцем, рок за роком. Якщо говорити, чи має Україна потенціал для того, щоб цей конфлікт вивести в нуль, вийшовши на свої кордони власні, так має. Не на дану хвилину, але при правильному розвитку, при бажанні його розвивати, має розвинути його за півроку, рік, буквально за мінімальний термін. Ми і зараз бачимо, як невеличке угруповання в 3,5 тисячі чоловік захопило 50% території Сирії, 50% території Іраку і напало ще на 5 країн сусідів, починаючи там від Іорданії, Кувейту, Ємену, Афганістану до Єгипту. І ці люди починали з 3,5 тисяч чоловік. Ми можемо ставитись до них вкрай негативно, я маю на увазі ІГІЛ, але ми не можемо визнавати, що їхній потенціал був однозначно неспівмірний ні потенціалу Башара Асада, ні потенціалу іракської армії, вихованої і озброєної американцями.
Azak Taburu İçişleri Bakanlığı'na bağlı Ulusal Muhafızlar bünyesinde faaliyet gösteriyor. Bu yüzden bir süre batıdan gelen silah yardımlarına doğrudan erişiyordu. Ancak ABD 2015'te Azak elemanlarına yönelik eğitim ve silah desteğini yasaklama kararı aldı. Azak Taburu 2014'ün Ağustos ayına kadar finansmanını o sırada Dinyeper valisi olan Yahudi oligark Igor Kolomoyski'den aldı. Finansmanın sonlandığını 2 Ağustos 2014'te vali yardımcısı Boris Filatov duyurdu. Filatov, Facebook'tan yaptığı açıklamada söz konusu kararı Azak'ın komutan yardımcısı Igor Mosaychuk'un radikal açıklamaları nedeniyle aldıklarını belirtti. Daha sonra Mosaychuk örgütten ayrıldı ve finansman tekrar sağlanmaya başladı. Bunun yanı sıra Azak Taburu, İçişleri Bakanlığı, hayır kurumları, gönüllüler ve diğer bir dizi oligarktan da para ve silah desteği alıyor.
Служу українській нації!
Aydar Taburu. İşkence, adam kaçırma ve cinayet gibi çok sayıda suça karıştığı belgeli olan Aydar Taburu ya da 24. Özel Harekat Müfrezesi, geçen haftalarda eski komutanı Maxim Marchenko'nun Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski tarafından Odessa'ya vali olarak atanmasıyla yeniden konuşulmaya başlamıştı. Aydar'ın kurucusu ve ilk komutanı Sergey Melnichuk bir süre Verhovna Rada'da milletvekiliydi. Aydar Taburu elemanları Maydan'da silahlarla donanmış ve barikatları korumakla görevlendirilmiş olan öz savunma grubuna öncülük etti. Mayıs 2015'te Ukrayna Başsavcılığı organize bir suç örgütü kurduğu şüphesiyle Melnichuk'un milletvekili dokunulmazlığının kaldırılmasını talep etti. Savcılığın sözünü ettiği suç örgütünün Aydar Taburu olduğuna şüphe yoktu. İddiaya göre Melnichuk, elemanlarının topladığı 365 bin grivna rüşvetle kurtuldu.
Örgütün başında Kasım 2014'ten beri Yevgeni Ptashnik bulunuyor. Aydar kurulduğundan beri Lugansk Halk Cumhuriyeti yakınlarındaki yerleşimlerde konuştu. Kiev'le arasındaki ilişki sürekli krizlere girdi. 2014 Haziran ayında dönemin Savunma Bakanı Mihail Koval, taburun eylemlerinin terörle mücadele operasyonu liderliği tarafından onaylanmadığını duyurdu. Tabur, örgüt içi hesaplaşmalarla tanınıyor. Örgüt mensupları sürekli olarak birbirlerini yağmacılık ve kara para aklamakla suçladı. Örgütün bilindik suçları arasında savaş esirlerine ağır işkence de var. Melnichuk 2015'in Ocak ayında taburun dağıtıldığını bildirdi ve ertesi gün Ukrayna ordusu tabura karşı harekat başlattı. Aydar mensupları o gün Kiev'de Savunma Bakanlığı binasına saldırdı ve ordunun taburu hedef almaya son vermesini talep etti. Bu hadisenin ardından tabur, savaş birimi olarak varlığını sona erdirdi. Tabur finansmanını bağışlar ve çeşitli hayır kurumlarından alıyordu. Kolomoyski'nin beslediği gruplar arasındaydı. Kolomoyski, Aydar'a mali yardımı Fond Oborny Krayni adında bir paravan vakıfla sağlıyordu. Pravi Sektör. Biletski'nin kurduğu Trizub'un eski kıdemli üyelerinden Dimitri Yaroş tarafından kuruldu. Yaroş, geçen aylarda Ukrayna Genelkurmay Başkanı'nın baş danışmanı olarak atandı ve bir dönem Rada'da milletvekilliği de yapmıştı. Pravi Sektör, Maydan protestoları sırasında ortaya çıktı. Aralık 2013'te kurulan grup, 2014'ün Temmuz ayında Donbas'ta savaşmak üzere kendi paramiliter kanadı Ukrayna Gönüllü Birliği'ni oluşturdu. Yaroş ilk başlarda Avakov'un yasal statü teklifini yaptıkları işlerin gönüllülük esasına dayandığı gerekçesiyle geri çevirmişti. Maydan'da ve sonrasında en çok adı duyulan örgütlerden biri. Kiev'de onur yürüyüşlerine dönük saldırılarıyla biliniyor. Azak ve Aydar gibi Pravi sektöründe ana bağışçısı bir dönem Kolomoyski'ydi. Dinyeper 1 Taburu. Eski milletvekili ve oligark Yuri Bereza tarafından kuruldu. Yine Ukrayna İçişleri Bakanlığı'na bağlanan ve Kolomoyski'den finansman desteği alan gruplar arasında. Tabur, 2014'ün Nisan ayında Dinyeper'de kuruldu. Donbas'ta savaşan ilk gönüllü gruplardan biri ve ilk etapta 5000 elemanı vardı. 23 Eylül'de Dinyeper 1 Taburu adını aldı ve hali hazırda hem ordu hem de polis birimleriyle ortak çalışıyor.
Слава Україні! Дякую.
Donbas Taburu. Semyon Semechenko lakaplı Konstantin Grishin tarafından 2014'ün Nisan ayında kuruldu. Grishin 2014 Maydan protestolarında aktifti ve bir dönem Rada milletvekilliği yaptı.
Tabur ilk olarak Donbas'ta Donetsk Halk Cumhuriyeti'ne bağlı ve Igor Bezler'in komuta ettiği Vostok taburuyla şiddetli çatışmalara girdi. 2014'ün Ağustos ayında Ilovaysk Savaşı'nda yer aldılar. Ocak 2015'te tabura bağlı 46. Özel Harekat Birliği Savunma Bakanlığı'na bağlandı. Finansörlerinin başında yine Kolomoyski geliyor. Taburun sponsorlarından biri de Nazi işbirlikçisi Ukrayna milliyetçiliği liderlerinden Mikola Lebed'in yeğeni Mark Pavlavski'ydi. Pavlavski, ABD'de yatırım bankası işletiyordu ve 10 yıl boyunca da Amerikan ordusunda görev yaptı. 19 Ağustos 2014'te Ukrayna'ya Donbas'ta savaşmak üzere gelen Pavlavski, 2014'ün Ağustos ayında Ilovaysk yakınlarında girdiği bir çatışmada öldü. Meryem Ana Taburu. Grubu kuran, kendisine el bombası efişinadosu diyen Dimitri Korchinski adında bir aktivist. Korchinski ayrıca aşırı sağcı Bratstvo yani Kardeşlik Partisi'nin de kurucusuydu. Taburun faaliyet alanı Mariupol kentiydi. Korchinski, taburun halktan gelen bağışlarla finanse edildiğini iddia ediyor. 2015'te Odessa Belediye Başkan Yardımcısı tabura 3 ton kumanya, Amerikan postalları, battaniyeler, askeri üniformalar, kevlar miğferleri ve bir kamyon bağışlamıştı. Korchinski, Neonazi Radikal Parti lideri Oleg Lyashko'dan para almakla da suçlanmıştı. 2014'ün Eylül ayında kurulan Meryem Ana taburundan eski Şahtersk ve Azak taburu milislerinin yanı sıra Bratstvo mensupları da yer alıyor. Korchinski örgütü kurmaktaki maksadını bir tür Hristiyan Taliban'ı kurmak olarak açıklıyor. Ukrayna Milliyetçileri Örgütü OUN. 2014'ün bahar aylarında Azak taburuna bağlı olarak çalışıyordu. Azov 2 adında ayrı bir tabur kurma planları vardı. Ancak Ukrayna devletine resmi olarak kayıt yaptırmayı başaramayan OUN liderliği, Pravi sektörün gönüllü birliklerine katılmaya karar verdi. Ağustos 2014'te OUN, Pravi sektörden ayrılarak kendi birliğini kurdu. Teni Taburu. Alexander Gladki takma adlı pek meşhur olmayan biri tarafından kuruldu. Sonrasında Dinyeper 1 taburuna katıldı. Gladki'nin kim olduğu tam olarak bilinmiyor. Sadece savaştan önce şirketlerde güvenlikçi olarak çalıştığını söylüyor. Kasım 2014'ten beri Donetsk ve Lugansk bölgelerinde çatışmalara katılan grup sabotajlarıyla meşhur. Gladki'ye göre taburu 600 Rus subayını öldürdü. Teni 2014'ün Aralık ayında Donetsk Halk Cumhuriyeti lideri Alexander Zaharchenko'ya yönelik suikast girişimini üstlenmişti.